Bunları Memduh'un hesabına yazsın söyle.
Bana yaşattıklarını o çocuğa yaşatamayacaksın. Duydun mu beni? Al o torbayı elinden.
Ama şimdi şey...
Al dedim! Sakın bu evde ölmeye kalkma. Git uzakta yap o işi.
Ben de sana geliyordum bir tane. Ah canım, canım. Ah bir tanem İnci. Oo. Bir tanem. İyi misin? Ne oldu sana? Ha?
Nefes alamıyorum.
Tamam bir biraz nefes almaya çalış. Evet. Ne oldu? Sana bir şey mi yaptı o manyak ha? Geç, geç şöyle. Geç şöyle otur. Ah güzelim benim, ah canım benim. Otur şöyle. Otur. Otur bakayım. Evet. Anlat bakalım. İncicim. Böyle olmaz ama yani böyle konuşmazsan, içine atarsan olmaz, hastalanırsın. Hadi.
Nefret ediyor benden.
Mecbur değilsin. Tamam, bunu bir kere anla öncelikle. Yani sen her gün bu işkenceyi çekmeye mecbur değilsin. Sen çocukken bu kotanı doldurdun İnci. Bitti.
Söz vermiştim kendime. Ben nasıl bu kadar dayanıksız çıktım ya? Şu halime bak daha ilk günden.
Ya ne alakası var? Kendin söylüyorsun işte, daha ilk gün. Çok normal bunu yaşaman.
Benim kendi ailem bir metre uzağımda. Onlara gidemiyorum, onlara sığınamıyorum çünkü o pislik evimde. Hana bir şey diyemiyorum arada kalacak diye. Bir an, bir an hayatta hiç kimsem yokmuş gibi hissettim. Sen gelmeseydin ne yapardım Esra?
Ben her zaman bak, her zaman buradayım. Tamam mı? Yanındayım ben. Şey yapalım mı? Gidelim güzel bir tatlı söyleyelim kendimize. Ha? Oh sana da iyi gelir, bana da konuşuruz.
Yok. Yok, çözüm o değil.
Ne istiyorsun? Ne yapalım? Ne iyi gelir sana?
Yakınımda ol. Böylece kendimi kimsesiz gibi hissetmem.
Ben senin her zaman yakınındayım.
Öyle değil. Hep ol.
Anlamadım.
Buraya taşın Esra. Of, ne diyeceğim ben şimdi ya?
Ne mi diyecek? Gerçeği söyleyeceksin.
Alo.
Nasıl gidiyor evde ilk günün? İyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim, iyiyim. Hiç sıkıntı yok, merak etme.
Neredesin peki? Odada mısın?
Yok, ben şimdi biraz e, dışarı çıktım hava alayım diye eve geçeceğim birazdan.
Eminsin ama değil mi? İyisin.
İyiyim. Şey, hatta Gülben şimdi bize kahve yapıyor. Falıma da bakacakmış.
Anladım. Birazdan görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Oh! Otel sanki. İstediği zaman girsin, istediği zaman çıksın. Karışan eden de yok. E genç tabii. Kanı kaynıyor. Gezmek istiyor. Geziyor da. Kim bilir nerelere girip çıkıyor. Bu kız güzel kız ha. Bunu rahat bırakmazlar. Yakında bu kapının önünde böyle kuyruk olur ha. Ben sana diyeyim. Aç o gözünü aç aç.
Bir sorun mu var?
Dezenfektan orada. Sür ellerine iyice. O montu da öyle her yere bırakma. Al onu eline.